Bugün sizlerle beraber eFootball 26 oynuyoruz. Herkese merhabalar. Arkadaşlar, buradan Abdülkadir'e sesleniyorum. Abdülkadir, bir yandan senin şeyini izliyorum. Bir yandan da oyunumu oynuyorum. Hemen arkadaşlar, bu arada onun sesi yok. Videolarında niye uzun videosunda ses yok? Onu ben bilmiyorum. Buradan ona sesleniyorum. Lütfen onu düzelt. Abdülkadir. Bir yandan onun videosunu izliyorum. Bir yandan size de konuşacağım arkadaşlar. Şunu şuraya koyamıyoruz mu? Bir yanda bir hem sizin video. Haydi. Bugünkü challenge'ımızda ne mi yapıyoruz? Bugün bildiğiniz gibi ben takımımdaki bütün oyuncularla serbest vuruştan gol atıyorum. Malum artık yeni şey oldu. Ondan ben de bu şeyi tekrar yapıp diyeyim. Gördüğünüz bu takımda ben arkadaşlar daha şey oldu bu arada, şuna bunu şey yap lan. Oyuncu birleşimi. Oğlum niye böyle lan, bunu al. Bağlantı oyun. Mark Bas'tan merkez barca. Heh, şöyle yapsana lan. Heh, bağlantılı olsun. Sellene sellene arkadaşlar. Fenerliyiz baba hero. <laughs> Arkadaşlar bakın, dokunduğum yeri siz burada görebileceksiniz. Bakın. Bakın mesela, bakın ortada bak bir çizgi var şu anda. Bakın gördünüz mü? Akademide artık. Ben oynadım arkadaşlar. Her şeyi yaptım senin için. İstediğimiz yerden istediğimiz oyuncuyla atacağız. Yani bütün takımla atacağız. Abdülkadir arkadaşlar orta saha şey kazandı. O Casemiro İngiltere Ligi'nde turnuva, onu izliyorum. Casemiro kazandı bula. Neyse arkadaşlar da ben yanlışlıkla bu pozisyonu seçtim. Yıldız kapsa gel bana kulak assa Mazur başucum. Hadi gelelim. Bacı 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 setra bacı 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 setra bacı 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 setra. İstediğimiz yerden atabiliriz. Arkadaşlar Abdülkadir'in telefonu şu anda çok donuyor lan. Benim tablet 120 GB'dan 150 130 GB'lık tablet bunda donuyor. Galiba Abdülkadir'in telefonu. Ben 230 GB'lık tablet nasıl donsun onu merak ediyorum. Messi geldi. İlk önce Messi'den attık. Messi atamadı. Alexander Garnacho. Verdi Bernardo Silva. Bernardo Silva burada Abdülkadir'in videosunda. Da.
Üstüme düştüm üstüme. Şöyle bir vuruş. Top dışarıda. Hem bir yandan Abdülkadir'in maçına size söyleyip şey yapıyorum. Abdülkadir videosu arkadaşlar. Bir yandan onu izliyorum, bir yandan yapıyorum. Messi geldi. Messi kaleci. Girciye. Bak şurada atak lan. Bakın arkadaşlar, dokunduğum yeri gösteriyor. Arkadaşlar bakın, buradan atarsak şöyle atarız. Haydi. Messi. Messi direkt. Messi direkt. Arkadaşlar, bu videoya sevdiğiniz en sevdiğim futbolcu yazan 5 kişiye ayrıca sıfıra futbol hesabı veriyorum. İçinde Rooney'i, Bernardo Silva'sı, 99'luk, 105'lik, 199'luk Van Basten'si, 105'lik Ronaldo'su, 4 tam tamına 6 ah, 160'lık neydi, 160'lık kimdi lan o? 160'lık Messi, 160'lık, 160'lık diyorum, 106'lık arkadaşlar. 106'lık kaleci Courtois. Bu hesabı. Daha bir sürü var. Daha Griezmann var 99'luk. Bir sürü var. Arkadaşlar, onu da sayarım video. Bakın arkadaşlar, yalan değil. Gerçekten ya. İnanın bana artık, inanın. Daha Messi ile de atamadım bu arada arkadaşlar niyeyse. Yakından atmak lazım da istediğimiz zaman atabiliriz. Haydi bismillahirrahmanirrahim, atalım şunu artık. Bellingham, Messi, kale, baraj. Sak oradan röveşat, ben şu anda tam şekilde röveşat dememiştim. Abi lan Abdülkadir şey göre karşı oynuyoruz. Şöyle arkadaşlar, sıfırlar. Şu an onun telefonu çok donuyor. 120 130 GB'lık bir telefon. Tablet donamaz arkadaşlar. İmkansız. Oyun 5 5 6 tane oyun var. Tablette. Aşağı. Geldi Messi. Messi buradan kullanmak istiyorum. Messi direkt. Direkt. Arkadaşlar, bu size bir şey söyleyeceğim. Bunu lütfen kabul edin. Arkadaşlar, Ronaldo bil yok iyi yoksa şey mi, nasıl diyeyim? Robot mu? Arkadaşlar, adam makine makine. Adam keçi ya. Adam da 1000 gol diyor ya, 1000 gol ya değil diyor futbol, ben 1000 gol olmadan futbol bırakma yok.
Bunu annesi ya da babası mı lan söylemiş olabilir mi? Bende Ronaldo'nun kitabı var arkadaşlar. Messi'nin de var, bir ona bakmam lazım. Acaba annesi mi söyledi, babası mı söyledi? Ona bir bakmam lazım. Arkadaşlar şu anda benim şey görüyorsunuz. Ben arkadaşlar bakın. Bakın arkada görebilirsiniz benim ekranı. Ekranı Ronaldo ekranı. Gördünüz inşallah. Para. Oha, fol sarı kart yedi. Kimle kaymış lan Ronaldo mu? Arkadaşlar 90'a çaktı. Ya hadi Messi at şunu ya. At bakalım. Messi geldi. Messi. Messi. Ya Messi, Ankara Messi. Messi, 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 Ankara Messi. Messi, Maguire, ama Maguire. Geldi Messi. Messi. Martin Odegaard. Bulut bulut. Oğlum oradan nasıl attı lan? Fark ettin mi? Tereyağından kıl çeker gibi attı. Geldi. Geldi. Ne? Uf, o nasıl serbest vuruştu lan? Ama attık arkadaşlar. Messi ile attık. Oh. Rahatladım biraz. Talana Talana şurada Mark Sebastian var. Marco Basten var arkadaşlar. Ya benim babam. Babam benim babam. Marco Basten ya abi, adam makine. Makine. Adam Abdülkadir'in bir ara eFootball 25'te korku rüyasıydı. Yüzlük yapmıştım onu, korkuyordu hep onunla. Hep onunla gol atıyordu. Bir maçta yaparken siz daha kamerada mıydı bilmiyorum ama arkadaşlar maç yaparken maçta Marco Basten sakatladı. Ben Marco Basten'siz oynadım. Kazandım 2-1. Diğer maç Marco Bas kazandım. Sinir oldu. Diğer maç niye Marco Basten var ya arkadaşım maç olduğu için diye sakatlanan oyuncu diğer maçta da oynayabiliyor arkadaşlar. Yani şeysiz değil. E-futbol liginde ya da kendi ligimde maç oynayınca onun gibi değil. Değil arkadaşlar. Onlar Sandole'dir arkadaşlar. Bir üzüldü. Bir ara korku rüyasıydı. Şimdi eşit gidiyoruz. İyi maç yapıyoruz ya. Mark Sebastian. Ay bak buradan Messi atabilir miyim lan? Bir denedim ha. Trivela attı. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel gitti.
Buradan eğer Marco Bastian'ı atarsam gösteririm ben. Deneyesim geldi. Hadi Mark Sebastian. Buradan at lan. Arkadaşlar niye bunun şeyini döndüremiyorum? Ben normalde döndürebiliyordum. Niye oldu? Baksana. Ben telefonu kurcalıyorum, parmaklıyorum arkadaşlar. Baksana. Bak telefonu parmaklıyorum. Geldi. Messi ile kullandım ya. Yanlışlıkla Messi kullandım. Arkadaşlar bir LGS mi lan? Dur LG ne LGS'si? Bir şeyi arkadaşlar bir çocuk kazanmış. Adı ne çocuğun söyleyeyim mi size? Çocuğun adı Ali Koç. Hocam ya yeter, her yerde Ali Koç görmek istemiyorum ya. Çocuğun adı bildiğiniz Ali Koç. Ali Koç. Çocuğun adı Ali Koç arkadaşlar. Küçük çocuk. Çocuk 9-10 yaşında. Yaşında. Benden büyük. Ben 8 yaşındayım. Ay yuh artık ya. Ya yuh yeter, ben bu Ali Koç şeyini görmekten bıktım. Yeter Ali Koç, istifa et lan. Yeter ya, bıktım, usandırdım bu Fenerbahçelilere, yeter ya. Yeter ya Aziz Baba. Bunu görüyorsan Aziz Baba. Gel artık şu Fener'e, gel gel. Gel. Sinir oldum. Sik kafalı Mahmut gibi her sene kaybediyoruz. Mark Sebastian. Hep buradan kullanasım geliyor lan. Vallahi arkadaşlar. Hep buradan kullanasım geliyor. Geliyor arkadaşlar. Hep buradan kullanasım geliyor. Geliyor. Umacı dedi sen. Babu, babu, mistikler, mistikler, mistikler. Messi, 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 Messi. Marco Bastian. Arkadaşlar ben susacağım, biraz keyfini çıkarın ya. Ben sadece deneyeceğim. Siz izleyin, ben sessizim. Arkadaşlar Marco Bastian'da bu yön şeyi değiştiremiyorum. Niye? Niye arkadaşlar?
Bunu yapmam lazım. Ben sadece böyle falso veriyorum. Bu sağa sola gitmiyor. Tek falso verebiliyorum. Sinir oldum buna. Var gerçekten sinir oldum. Aa, buradan kullanak. Buradan kullanak falso gider. Danana danana danana. Bakın arkadaşlar. Mesela bakın nasıl hareket ettirebiliyorum. Bak şimdi buraya. Bak şimdi Marco Bastian'e gelsin. Sadece falso verebiliyorum. Hareket ettiremiyorum. Bakın hemen şuradan deneyik. Şuradan Marco Bastian, Marco Sebastian. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ben olduğu yerde falso sekiyor. Oğlum ben niye vurdum? Bugün bir sürü videolar. Videoyu hatta birleştirik yapacağım arkadaşlar. 4 video birden yapacağım. Bir ilk videomuz olarak bütün oyuncularla serbest şuradan gol atmadır. Diğer sonra maç yapacağız. Tekrar gidiş yapacağım. Çünkü arkadaşlar ben bunu şey yaparken videoyu birleştirme var arkadaşlar. Birleştirebiliyorum. Bir videoyu birleştireceğim ve tekrar tekrar videoya gireceğim. Arkadaşlar yani bir video bitti mi? <laughs> 4 video yapacağım bildiğin. Nasıl? Nasıl biliyorsan mesela yani ben video çekiyorum. Bu tek olmayacak. Tek buradan şey oyuncularla serbest şuradan bütün oyuncular at olmayacak. Bundan sonra ben başka video çekeceğim. 3 tane daha video çekeceğim bu videodan sonra. Onu birleştireceğim bununla. Öyle yapacağım. Arkadaşlar böyle yapacağım. Uzun video olsun. Abdülkadir'in videoları 40, 44 dakikalar. Bizimki kaç ya, 20 25. Neyse öyle kalsın bizim videomuz uzun. Neyse arkadaşlar ben deniyorum. Siz rahatınıza bakın. Ben sadece konuşmayacağım. Hadi. Hadi atsın. Evet. Marco Bastian'ları attık arkadaşlar. Hemen sıradaki oyuncumuz tabii ki de Harry Kane. O 90 serbest vuruştu. Harry Kane'le geldik. Harry Kane. Harry Kane. Kötü vurdu Harry Kane. Geldi.
Geldik Harry Kane. Harry Kane. Geldi Harry Kane. Harry Kane geldi. Kane geldi. Kane. Ya bu niye oluyor arkadaşlar? Bunu bana sorabilen var mı? İmleci aşağı bakın. Bakın. Aşağı çekiyorum bak bak. Tam 90'a doğru ayarlıyorum. Nereye gittin ama? 90'a gitti lan. Neyse ben lafımı geri alayım arkadaşlar. 90'a gitti, direğe çarptı. <laughs> Bakın arkadaşlar. Mesela bakın ben buraya vurmak istiyorum. Bakın tam 90'a yerine. Bakın. Vuruyorum. Hep şeye girecek. Yana gidiyor. Niye öyle oluyor? Bana bunu Konami bana söyler misin? Arkadaşlar. Bu arada benim videolarımda kuzenim bana yazmış, yani görev vermiş. Yine şey görevi. Yani dışarı yapıp şunu çek, şunu yap, bunu yap. Şunu yap işte. Demiş ki dışarı çıkıp ben malım diye bağır. Yapmayacağım onu oğlum. Biz mal mıyız lan? Halil bu videoyu görüyorsan ben mal değilim oğlum. Sen yap bana at. Tamam mı? Sen yap bana at. 18 abone arkadaşlar, 20 abone olacağız. Teşekkür ederim. Ederim. 18 aboneyiz ya. Hadi hadi. Bir abone alırım. Ben arkadaşlar elim yoruldu artık. Kaç dakikadır videodayız? Bir bakmam lazım ona. Bakayım. Bak kaydediliyor. Neyse. Can Demir. Göremiyorum ki. Yarın abi birecik yarın 42 olacak güneş hava durumunda tamamen ya yeter. Yeter, biz yaza girmek istiyoruz. Herken at şunu hadi. Herken at şunu hadi. Ya Harry Kane ya. Ya Harry Kane biz bıktık ya adam. Adam 31 yaşında sıfır kupası, bir kupası var ya. Nasıl bir şey ya? Heung-min Son da 20 mi 30 mu bilmiyorum kaç yaşında olduğunu, adamın bir kupası var, o da UEFA kupası. 2026 Ronaldo ama arkadaşlar 2026 en sevdiğim şey olacak. Çünkü %99.9 Ronaldo Dünya Kupası'nı kazanacak. <laughs> Bu kadar basit. İnşallah Ronaldo kazanır. <laughs> Asiyet değerlerime uymak istemiyorum. Uymak istiyorum. Hasiyet ve önem. Harry Kane ve Harry Kane. Bayağı kuzum benim ya. Ya bu Harry Kane var ya, cimciklemek istiyorum ben. Şu anda yüzünü tutup böyle ya bu şu hah deyip böyle tokadı geçirmek istiyorum. Foden geldi sıra. Foden'ı açıp bu videoyu bitireceğim. Yeni videoya başlayacağız çünkü ben şu anda arkadaşlar Yapıyorum. Bu videoyu dublajlayacağım hep. Direkt geç. Hatta o video hatta şu video hatta olmayacak. Direkt geçeceğim. Geldi Harry Kane. Foden, Phil Foden. Phil Foden, Foden direkt. Ne oldu? Ne yaptım Foden? Bu Foden'ı da atıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Dublajladığımda yaparım artık. Hey Lionel Messi. Bu arada arkadaşlar iki tane ya da hatta üç tane geçme hakkım var. Birisini şimdi kullansam mı? Bir tane atayım, sonra kullanırım. Kullanmak istiyorum. Foden'ı atamıyorum. Foden'da elim çarpık oluyor. Foden. Aynen arkadaşlar, belli. Belli. Son kez deneyip atacağım. Son attım atmadım, o hakkımı kullanacağım. Bir kere şuradan mı denesek lan, gel. Hemen. Hemen buradan bir deneyim. Hangisi geliyor? Phil Foden. Arkadaşlar bana herkes sorarsa solak mıyım sağ ayak mıyım diye, ben solağım. Yani. Arkadaşlar, ben geçeceğim. Çünkü Foden'la geçemiyorum. Geçemiyorum. Anlayın şunu artık arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Bay bay arkadaşlar. Şey yapacaktım bu arada. Nasıl diyeyim? Birleştirecektim, vazgeçtim. Başka video yaparız. Ondan bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.